Tekrardan merhaba. Şöyle size yeni şey, raflarımızı <laughs> göstereyim. Raflar bitti. Bu iş bana kaldı. Herkes okula, çocukları okula bıraktım. Her kimi işe, kimi okula derken bu raf sistemi böyle yapıldı. Ben buraya artık toparlayıp temizleyip bir düzene getirmem lazım. Şöyle göstereyim etraf önce. Sonra da düzenlemeyi yapacağım. Buralar için bir şey düşünmem lazım. Tahtadır. Ee, acaba altlarına serebileceğim bir şeyler var mı diye düşünüp duruyorum. Şunlar var biraz kilim gibi. Bir de naylon var. Onu mu değerlendirsem diye de düşündüm. Yani bilmiyorum artık, bakalım. Biraz sonra ne aklıma gelecek. Bir de kare kare böyle yerler için yapılan plastikler satılıyor. Onlar da aklıma gelirse, plastik olsa biz nemde falan şişme yapmaz. Yanında şimdilik o şeye girmeyeyim hiç. Evdeki naylonu değerlendirip ileriki zamanlarda onu da yaparım. Havalar biraz düzelince. Şimdi hava çok soğuk. Bu malzeme dışarı çıkamayacak. Buranın içinde yapmaya çalışacağım her şeyi. Son halini iyice çekeyim de şu dağınıklığı gör. <laughs> Bütün malzemeler, inşaat malzemeleri gördüğünüz gibi. Bunlar hep düzene girecek umarım. Bakalım ne kadar becerikliyim. Tekrardan kulübeye döndüm. Kovam hazır. Eldivenlerim hazır. Ben şimdi burayı temizlemeye başlayacağım. Önce kovama su doldurayım. Sonra da bunları tek tek toplaya toplaya bir şeyler yapmaya başlayacağım. Allah yardımcım olsun. Şimdi çekim yapamayacağım çünkü hava çok soğuk. Dışarı kuramıyorum. Telefonumu yağmur atıştırıyor. Ancak temizlikten sonra bitmiş halini paylaşabilirim. Evet. Bayağı bir zorlu oldu. <laughs> Ama temizledim. Toparladım. Şunları da makineye atacağım. Hepsini ters çevirdim. Böyle torbalar, morbalar her yer doluydu. Şöyle göstereyim. Bunları da sonradan içeri alırız. Orayı iyice toparlayalım. <clears throat> Buradakini yıkadım paspası. Şöyle paspas yaptım, temizledim. Şu, şu kilim vardı içeride, onu serdim buraya. İlkbahara kadar, ilkbaharda yıkanır. Bu malzemeler daha böyle için, kendi içinden de seçilecek. Şöyle göstereyim önce şuradan. Bunlar.
Altlarına da naylon varmış içeride. Nasıl sevindim bulunca. Burada da minder, bez öyle şeyleri buranın içine yaptım. Biraz tahta artmış. Eğer eşim benim dinlerse şöyle iki sıra buraya yapmasını isteyeceğim. Bu tahtayla. İki tane kalmış. İnce bir şey şöyle şuraya yapsa çok güzel olur. Ne kadar raf o kadar çok kullanışlı oluyor. Oraya uzun tahtalar falan indirdim şimdilik geçici olarak. Böyle kavanozlar oraya indirmeyi düşünüyorum. İşte buraya öbür mutfaktan daha bir sürü bir şey gelecek ya, mutfaktan, ev tarafından. Stoç, <clears throat> stoç kutularım var. Onları gel, getirip buralara yerleştirmeyi düşünüyorum. Zamanla daha farklı olacak. Şimdiki bu elimdeki malzemeyi buraya temizleyip bir miktar koydum. İşin kötü yanı dışarıda yağmur yağdığı için dışarıda da bırakamıyorum bir şey. Hepsini buranın içinde tekrar şey indirmek zorunda kaldım. Zor oldu. Bugün de bitti, ellerime sağlık. İşte böyle kullanışlı bir yer oldu. Evet, şimdi son hali kulübemin. Kaç gündür havalar çok soğuk, yağmur yağıyor. Bir şeyler getirdim buraya. Şöyle stok yeri gibi kullanmayı düşündüğüm için daha çok işi var ama şimdilik şöyle göstereyim. Evdeki stoktaki malzemeleri buraya taşıdım. Şurada çocukların atıştırmalıkları var. Burada böyle kurutma bir şeyler var. Baharatlarım, meyve falan fazlasını buraya getirdim. Yani bir şey canınız çekiyorsa buyurun gelin isteyin, <laughs> veririm. Öyle işte böyle oldu şimdilik. Daha alışveriş yapmamıştım burayı yapacağız diye. Bulgur falan alacağım. Onları online genelde al- alıyorum. Buraya da tamir malzemelerini yerleştirmeyi düşünüyorum. Biliyorsunuz her evdeki gibi bizim de bir sürü tamir malzemesi var. Burada da e, kullanılmayan yedek e, e, şeyler var. Minder, kilim, öyle ufak tefek minderler falan, yastıklar var. Onları da buraya koydum. Gerekiyor diye. İşte böyle. Daha da bir sürü malzeme bekliyor. Buraya getireyim. Düzeltmeler hiç bitmiyor. Bu şekilde kullanacağız işte. Şimdiden bizim için hayırlı olsun.
Bahçenin de son halini göstereyim. Bugün güneş şimdi açmış. Birkaç gündür de bir soğuk bir fırtına nasıl? Güneşli ama soğuk. Kuzu kulaklarımız yeniden büyüdü. Kaçın geldiğim zaman e, hiç yoklardı. Şimdi nasıl büyüdüler yeniden. Naneler falan. Hızlı büyüyor. Buraya da biraz um, roka ekmiştik. O da yani büyüdü kimi böyle um, böyle çok şey görünüyor ama çok seçmek gerekiyor içinde. Öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, buradan videomu bitirmek istiyorum. <laughs> Kendinize iyi bakın. Başka bir videomda görüşmek üzere. Şöyle güneşi hep arkamdadır. Işık. <laughs> Şimdi böyle daha iyi görün. <laughs> Işığı biraz şey yapayım dedim. Başka bir videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, sevgiyle kalın. Yüreğinize sevgi ışığı eksik etmeyin. İnsan düşündüğü şeydir. Yap, düşündüğü düşündüğü şey şeye dönüşüyor. Yani iyi dönüşür, iyi düşünürsen iyi olursun, kötü düşün, düşünürsen kötü olursun. Ben öyle düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Başka bir videomda buluşmak üzere. Like yapın. Başka daha çok insana ulaşabilmem için. Eğer ki ne daha takipte değilseniz takip etmeyi de unutmayın. Kendinize iyi bakın.